Allah! Ağırlığımca para verseler partimden ayrılmam.
Basında çıkan haberler doğru. Ayrıca ağırlığımca altın bile teklif ettiler.
İnanıyoruz beyefendi. Sizin gibi kıymetli, vatansever bir kişiye değer biçilemez. Ama unutmayın ki altın bir defalık. Biz bakanlık teklif ediyoruz. Bakanlık koltuğu sizi bekliyor Sayın İbrahim Zübükzade. Partinizin durumu ortada. Bu kadar düşünmenize gerek yok.
Yok canım, ben partiyi filan düşünmüyorum. Acaba hangi bakanlık iyi hizmet getirir onu hesaplıyorum.
Siz yeter ki partimize geçin. Yeni bir bakanlık da ihdas edebilir.
Öyle mi? Ben bir düşüneyim.
Sayın İbrahim Zübükzade, aldığımız haberlere göre iktidar partisiyle temas halinde.
Beni suçluyor musunuz?
Hemen kızmayın, bir motelde buluştuğunuzu biliyoruz.
Özel hayatımın didiklenmesine izin verme.
Gittiğiniz motel şaibeli bir yerdir. Parlamenter pazarı olarak ün yapmış.
Ben pazarda satılan bir at değilim. Transfer ayında cambaz gibi oynayan futbolcu da değilim. Ben milletin temsilcisiyim.
Bizim için çok değerlisiniz Sayın Zübükzade. Sizin ağırlığınızca altını kabul etmediğinizi biliyorum.
Evet, kabul etmedim. Çünkü altın bir defalıktır. Oysa bakanlık ömür boyu gelirdir. Sayın Genel Sekreterim. Değil mi ama? Hı?